Birileri Soner Yalçın'ı ve diğer yürekli onurlu gazetecileri cezaevine atarak kalemini eğeceğini, kalemini kıracağını düşünebilir. Ama biz öyle olmayacağız. Çünkü biz cezaevinde yatmayı, zindanda kalmayı Namık Kemal'den öğrendik. Biz bu vatana hasret içinde, sürgünde yaşamayı Nazım Hikmet'ten öğrendik. Biz Aziz Nesin'den, Sabahattin Ali'den, Rıfat Ilgaz'dan inadına gazete çıkartmayı öğrendik. Biz Abdi İpekçiler'den, Uğur Mumcular'dan, Bahriye Üçoklar'dan, Hrant Dink'lerden, Ahmet Taner Kışlalılar'dan, Hablemitoğlu'dan ölmeyi öğrendik. Ama bize yenilgiyi öğretemeyeceksiniz. Biz yenilgiyi öğrenmeyeceğiz ve inadına yazacağız. Bu kadar söylüyorum arkadaşlar. Sağ olun.
Şimdi Kemalizm dediğimiz Mustafa Kemal o savaş meydanlarında çadır içinde Voltaire okuyan, Jean-Jacques Rousseau okuyan bir askerden bahsediyorsunuz.